Tamam, benim şey var da ben şuraya oturayım.
Tamam, gel.
Allahu Teala şefaatine hepimizin nail eylesin.
Allah şehadetini kabul eylesin.
İnşallah. <laughs>
Tamam olsun. Sağ olsun. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Dur bakayım şu amca geldi.
Ali Hocam iki kelime sarf etti.
Lütfen.
Cemaat şöyle bir şey yapın mı?
Yavrum ne söyleyeyim, vatan hepimizin vatanı. Hepimiz onu savunmakla mükellefiz.
Ha, tabii tabii.
Bu yolda şehit de vereceğiz. Gazi de olacağız. Vatan için her şey feda. Benim evladım da vatan için feda oldu. Allah mekanını cennet etsin.
Amin, amin.
Milletimiz kalbini müsterih tutsun. Er geç yenilecek bu kafirler, bu Allahsızlar. Bunlarla başa çıkacağız inşallah.
Allah muvaffakiyetler versin.
Hiçbir pişmanlığım yok evladımın şehit olduğundan dolayı. Gönül huzursu, gönül üzüntüm var. Başka bir huzursum yok. Allah mekanını cennet etsin, yerine yerleştirsin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
En son ne zaman görüştüydünüz yani?
17 gün önce izine geldi, burada görüştük. 17 gün önce geldi. Çok mutlu, çok neşeli görev yaptı. Bizimle evde kaldı, bize çok ilgi gösterdi. Çok muhabbet hasıl oldu aramızda gene. Ve gitti, Allah mekanını cennet etsin. Bu kadar kuzum, teşekkür.
Kaç gün tedavi kaç gün görmüştü?
10 gün. Gata'da 10 gün yattı. Gata çok iyi baktı, çok ilgilendi ama takdir böyleymiş.
Vaat etmiş tabii.
Tecelli böyleymiş. Takdiri değiştiremeyiz. Biz ta Elestü bezminde Allah'a bu takdire inanacağımıza dair söz verdik. Onun kaderine, kazasına iman etmişiz. Bundan asla caymayız, vazgeçmeyiz. Tevhide inanan insanlarız, kadere inanan insanlarız. Ölüm bir an, bir saniye gecikmez, bir saniye tehir edilmez. Ölüm geldiği an gelir ama bir sebeple bir şekilde gelir. Cenab-ı Hak bu şekilde inanmayı bize nasip etsin. Kalplerimizi huzurlu eylesin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Milletimiz sağ olsun Cenab-ı Hak.
Çok sağ olun.
Sabrı cemil olsun.
Abdullah abi, gördün mü sen abi?
Görüştük hocam.
Öyle mi? Tamam yavrum, kapat.
Şehit bırak. Selam. Dur. İleri. Bak.
Sen cennetine kabul et ya Rabbim. Allah'ım huzuruna kar ya Rabbim. Biz bunu çekmeden anlayamadık. Başımıza gelene kadar anlayamadık bunu biz. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Cennetine kabul et kardeşim ya Rabbim. Allah'ım şehadetini kabul et ya Rabbim. Allah'ım bütün günahlarını affet ya Rabbim. Senin yolunda şehit oldu ya Rabbim. Allah yolunda şehit oldu. Vatan için, millet için şehit oldu. Sen büyüksün ya Rabbim.
Hocam, Yusuf Hocam sizi şöyle alalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Seyyidel evveline vel ahirin. Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Memuru Mücahit Erbaş 17 Eylül 1989 tarihinde Yozgat'ın Sorgun ilçesinde doğmuştur. 2011 yılında ilk görev yeri olan Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'ne atanmış, Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü, Trafik Tescil Denetleme Şube Müdürlüğü ve Personel Şube Müdürlüklerinde görev yapmıştır. 2015 yılında Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'ne atanmış, burada Asayiş ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüklerinde görev yapmıştır.
10 Mayıs 2016 Salı günü Diyarbakır ili Bağlar ilçesinde bölücü terör örgütü mensuplarınca yapılan bombalı saldırı sonucunda yaralanmış, Diyarbakır Askeri Hastanesi'nde yapılan ameliyatın ardından GATA'ya sevk edilerek tedavisine burada devam edilmiş. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak 19 Mayıs 2016 Perşembe günü saat 20.35'te şehit olmuştur.
Er kişi niyetine uyun hazır olan İmam-ı Azize.
Allahu Ekber. Ve bihamdike. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Geçmişlerimizin ruhları için, şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allahu Ekber, Allah. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah.